İstiyorsan yaklaşık daha kuşu görebilirsin.
Dur dur adam.
Bunun adı ne? Ne koyalım? İsim önerelim buna.
Küçük kardeşimiz varsın.
Ha? Ya adam Beşiktaşlı bir çocuk.
Mavili beyaz.
Siyah alacaksın bir tane.
Olacak Onun
Fenerbahçe'ye döneceksin diyeceğiz ona.
Burada şeyle de bağlanalım hikaye. Efendimizin biliyorsunuz bir çocuğun kuşu hikayesi. Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir çocuğun kuşu ölüyor diyor.
Başkanımıza hediyesini getirdik diye bir cümle alabilir miyiz acaba? Hepsini vereceksiniz ya.
Cenaze şöleni yapıyor.
Aha.
Sadece başkan başına. Ne dedim başkanım? Efendimizin
Benim şeyi görebiliriz.
Bir mini kardeşimiz Cumhurbaşkanımızdan bir talebi olmuş. Biz yerine getiriyoruz. Ne yapıyoruz burada?
Burada uzun zamandan beri evde kal diye ısrar ettiğimiz gençlerimizden bir tanesi Küçük Ömer. Sayın Cumhurbaşkanımızdan ödül olarak bir kuş talep etmiş. Evde kalıyorum, bir kuşum olsun istiyorum, çok arzu ediyorum diye böyle bir talepte bulunmuş. Biz de o talebi bugün ona bir sürpriz yapmak üzere bugün gerçekleştirmiş olacağız. Muhabbet kuşumuzu Ömer'e hediye edeceğiz. Abi bilmiyorum böyle en güzel kuş ismi ne olur? Bugün anam, önemi anlam var mı bunun?
Ne üst kat mı? Açtırsanıza kapıyı.
Evde kal değil, kafeste kal olur. Evde kal.
Evet. Doğru. Evet.
Başkanım buyurun.
Evet, kaça çıkıyoruz?
Kapalı kapalı.
Çalmayın çalmayın çalmayın.
Şunu tutuyor.
Başkan burası.
9 numara burası mı?
Evet.
Basalım bir bakalım kim çıkıyor karşımıza.
Özel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım, hoş geldiniz.
Ömer Gültekin evi burası mı?
Evet.
Kim Ömer?
Ben.
Sen mi Ömer?
Hı hı.
Ya sen bize bir sürpriz yapmışsın, biz de sana bir sürpriz yapalım dedik.
Balkondan bize baktı sanki.
Teşekkürler, teşekkürler. Yani hoş geldiniz buyurmaz mısınız içeri?
Niye?
Şaşırdı biraz.
Heyecanlandım.
Şaşırdın mı?
Yani.
Ömer, Sayın Cumhurbaşkanımızdan evde kalmanızın karşılığında ödül olarak bir kuş istemişsiniz.
Evet.
Doğru mu?
CİMER'den istemiştim.
Ömer'den istemişsiniz. O da Cumhurbaşkanımıza gitmiş.
Az kaldı.
Cumhurbaşkanımız da Gaziosmanpaşa'da yaşamanız hasebiyle
Yaptı.
Evet.
bu sorumluluğu biz üstlendik. Dedik ki Ömer'e bir sürpriz yapalım.
Teşekkürler.
Arkadaşlar kuşlar hazırladılar. Biz de onu size ulaştırmak için hep beraber buradayız.
Sağ olun.
Bilmiyorum kuşun rengini, modelini, adını beğeniyor musun, beğenir misin?
Yo. Tabii ki.
Bu kuş merakın nereden geldi?
Ee, şimdi haberlere çıkmıştı birine, birine de kuş hediye etmişsiniz. Ben de oradan aklıma geldi kuş.
Aha.
Belki bana da gelir mi dedin?
Evet.
Peki bekliyor muydun?
Bekliyordum. Yani ilk başta böyle biraz geçtiğinde dedim gelmez herhalde. Sonra aradığınızda mutlu oldum.
Hı hı. Nereden bekliyordun yani? Nasıl böyle bir duyguya kapıldın?
Çocuğun
Cumhurbaşkanına ulaştığın için mi gelir diye bekliyordun, umut duydun.
Yani ikisi, ikisine de yazdım aslında. Gmail'den size de yazdım.
Hı?
Bir de CİMER'e yazayım dedim. Sonra evet ikisine de yazdım sonra.
Şimdi,
Peki buradan Cumhurbaşkanımıza bir şey söylemek ister misin?
Evet çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Ne yapıyoruz? Evde kalmaya da.
Devam ediyoruz.
Hadi bekliyoruz.
evet Ömer Bey, biz sana Cumhurbaşkanımızın bu hediyesini takdim ediyoruz. İçinde iki tane muhabbet kuşumuz var.
Tamam.
Bu kuşların biri erkek, biri dişi.
Teşekkür
Senin Beşiktaşlı olduğunu öğrendik ama bunlar milli takımdan.
Ne diyorsun?
Milli takımın kuşları böyle oluyormuş şimdi. Doğaya biri bakıyor, biri de beyaza bakıyor. Bu kuşları sana hediye ediyoruz.
Teşekkürler.
Adlarını ne koyalım? Veya ne, ne
İkisini de
Başkanım.
istersin adları? Nasıl olsun? Ne olsun?
buna limon koymak istiyorum.
Çok iyi.
Limon, diğerini?
Onu düşünürüm. Başkan olsun evet.
Ha? Kar beyaz. Başkan. <laughs> Ama büyük başkan yani. Cumhurbaşkanı tabii. Başka tek başkan var burada. Güzel güzel. Limon ve başkan.
Hı hı. İkisine de iyi bak.
Peki biz sana başarılar diliyoruz. Evde kalmaya devam diyoruz.
Sağ olun. Evet.
Hayvanları seviyor musun?
Evet çok seviyorum.
Çok seviyorsun. Çünkü Allah bize hayvanları emanet etmiş, onlara iyi bakın diye. Bizim de bu kuşlara iyi bakmanız adına size hediye yemlerimiz olacak.
Sağ olun.
Ayrıca bizim bu mahallede hemen yakınımızda veteriner doktorlarımız burada.
Tamam.
Hayvan bakım evimiz var.
Evet.
Kuşlarınızda ihtiyaç oldu, hasta oldu, veteriner arkadaşlarımıza bunları getirip tedavisini yaptırıp bakımını yaptırmanı istiyoruz.
Hı hı. Tamam.
Sen neler söyleyeceksin peki?
Ee, Ben zaten biliyordum getireceğini.
Işık yaksana ya.
İlk başta Cumhurbaşkanı'na yazdım ama ya başkanımın geleceğini bilmiyordum.
Belediye başkanımızın gelmesi sürpriz oldu o zaman.
Evet, çok mutlu oldum.
E Biz Cumhurbaşkanı'nın burada neferleriyiz. Onu yerine getirmeye çalışıyoruz.
Şöyle istersen kuşlara bir göster. Başkan Erdoğan da görür belki.
Tamam.
Neler söyleyeceksin?
Sağ olun başkanım, Cumhurbaşkanım. Çok iyi şey yaptınız ve sevap işlemiş oldunuz.
Ömer'e bir soru soralım. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ben doktor.
Doktor.
Neden doktor olacaksın? Özellikle de bugünlerde doktorlar gece gündüz biliyorsun mücadele veriyorlar. Bu sebepten mi istiyorsun yoksa?
İnsanlara yardım etmek için. Ya evet bu virüs zamanında hele o çok oldu. Ben de ge- gelecek için bunu yapmak istiyorum. İnsanlara yardım etmek istiyorum.
Bunun için doktor olacağım diyorsun.
Hı hı. İnşallah.
Gel gel. Gel.
Suyuna vitamin koyacaksın birer damla her gün.
Çekim var mı şu an? Artık.
Bir de haftada bir kez 20 santimetre uzaktan sprey sıkacaksın.
Bunlar
Tamam mı?
Haftada bir kez.
Haftada bir kez.
Hı hı.
İki uygulamadan sonra uygulamana gerek yok.
Unutursan bizim veteriner hekimdir.
Her zaman bizi arayabilirsin.
Arayacaksın telefonla.
Tamam, çok teşekkür
Evet hadi bakalım sana başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Evde kalınca maske lazım oluyor değil mi?
Başkanım siz çık demeden biz de evden çıkmayacağız.
Başkanım Seyfettin Bey.
Kuşlarıma da iyi bakacağım. Evden çıkartmayacağım.
Ömer'in babası.
Evet hoş geldiniz.
Ömer Bey.
Geç, geç
Neler söylersiniz?
Biz de
kalmışsınız ziyaret ettik.
Nasıl duygular?
e, biz de evde kalacağız.
Ha?
Çıkmayacağız. Cumhurbaşkanımız demeyene kadar çıkmayacağız.
Yok gidiyorum.
Evde kalacağız. Herkes evde kalsın.
Kuş, kuş talebiniz ne zaman oldu?
Kuşlar için de çok teşekkür ederiz Cumhurbaşkanımıza.
Biz e, başka programlar var.
Allah razı olsun.
Şimdi e, böyle bir
İyi ki var.
Tamamdır.
talep olmuştu.
Teşekkür ederim.
Evet, size laboratuvarı görsün. Bayramımız anlat. Gel. Çek bakalım.